Evet, Fatin e, Dağıstanlı ile konuyu konuşturuyoruz. Tekel işçilerinin e, eylemi sürüyor sayın seyirciler. I M F ile bir anlaşma hayata geçmiş olsaydı, yeni bir çerçevede bir şey e, oluşturulmuş olsaydı, e, hükümetten istenen taleplerin uygulanması gene kolay olur muydu? Gene istenebilir miydi bunlar? E, ekonomik gidişatta hakikaten e, kamudaki bu istenen talepler uygun bir yere yerleştirilebilir miydi? Bu soruyu sorduk. Ee, Sayın Sağlam sorularımızı detaylı bir şekilde cevaplandırdı. Ee, sen e, soruyu yöneltmeni, güzel de bir soruydu.
Ben aslında ben aslında ben aslında burada e,
Çok da mantıklı bir soruydu esasında.
tabii ben tabii yani o tabii ben orada aslında başka bir şey e, söylemek istiyorum.
Var mı eklemek istediğin bir şey senin de?
Tabii ki bu e, tekel işçisiyle hükümetin arasındaki bu gerginlik bir süre daha süreceğe benziyor ama hı hı. hiç kuşkusuz şu: Türkiye'nin I M F'e artık ihtiyacı kalmamıştır. Çünkü Türkiye'nin I M F'e şu anda altı altı buçuk milyar dolarlık bir borcu bulunmaktadır. Ancak Türkiye'nin sermaye gücü, kasasındaki sermaye gücü şu anda I M F'e on milyar dolar gönderebilecek güçtedir. Bu da, bunu da herkes çok net olarak bilmek zorundadır. Yani artık kimse e, işte I M F'le bir standby yapmazsak işte sermaye bulamayız, dünyadaki e, sermaye akışının içerisine giremeyiz diye bir kuşkuya kapılmasına hiçbir gerek yok. Türkiye sermaye buluyor. Çünkü Körfez sermayesi hızlı bir şekilde sürekli olarak Türkiye'ye akıyor ve akmaya da devam edecek. Artık Türkiye sermaye bulmak zorunda kalan ülke olmayacak, sermaye verecek olan ülke noktasına hızlı bir şekilde tırmanacak. Şimdi bu olay böyle düşündüğümüz zaman bakın hükümet tekel işçisi konusunda çok rentable ve çok doğru bir şey yapıyor. Aslında bir hükümet için çok riskli bir şey yapmasına rağmen bunu yapıyor. Niye? Başka bir hükümet olmuş olsaydı ki biz bunları gördük aslında seksenden bu yana o üç lira veriyorsa ben beş lira veriyorum diye meydan meydan dolaşan liderleri gördü bu memleket.
Evet.
O, o, o bu noktaya kadar getirdi zaten.
Doğru. Peki basının tutumu da çok önemli. Umur Talu bugün önemli bir yazı kaleme aldı. E, bu hassasiyeti tekel işçilerinde gösterenler geçmişte e, başka eylemlerde neredeydiler diye sordu. O yazıya bir, bir bölümüne göz atalım, sonra da kapatalım programımızı. Umur Talu'nun e, yazısından kısa bir bölüm e, ekrana geliyor sayın seyirciler. Siyasetin ve medyanın duyarlılık gösterdiği olaylarda iki yüzlü olduğunu anlatan bir yazı kaleme aldı Talu, izliyoruz.
Öte tarafta gazeteden onca meslektaşı cıp diye sokağa atılırken ıslık çalmış büyük cumhuriyetçi şimdi tekel birası gibi köpürüyor. Maaş ödemeyen grupta, ücret düşüren gazetede, hak arayanı kovan radikalde nice yiğit Tekel üstünden muhaliflik taslıyor, ne terakki. C H P lideri devrimci olmuş. Karşıyaka'da partisinin sopayla kovaladığı işçilerin üstüne basaraktan ne terakki. Genelkurmay şubesi bazen darbe temsilcisi nicesi tekelde sınıf bilinci kazanmış. Genelkurmayla hükümetin tam mutabakatla kırk beş C diye sokağa attığı yüzlerce uzman erbaşı, hakkı gasp edilmiş on binlerce jandarmayı, astsubayı, sivil memuru Ankara ortasında dahi görmezden gelen cumhuriyetçilikle sınıf ve adalet şuuru ne terakki. Cumhuriyetçi burjuvazi bankadan medyaya on binleri köle gibi çalıştırırken şimdi işçi sınıfıyla omuz omuza ne terakki. Yine de umut şu, direnen her insan kendini ve hayatı dönüştürürken ihtiyaççıyı, terakkiciyi, küstahı ve yüzsüzü bile dönüştürür. Ki esas demokrasi, kısaca devrim böyle bir şeydir.
Evet, e, Medya Müfettişi'nde bugün tekel eylemini konuştuk. E, Fatin Dağıstanlı'ya son kez dönüyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey Fatin?
Yok, teşekkür ederim.
Kapatmadan önce.
Keyifli bir sohbetti.
Peki, ağzına sağlık. Evet, tekel eylemini konuştuk dedik. Bu eylemin medyaya yansımasını, yorumları, hükümetin eylemlere karşı yaklaşımını, kamu yararının medya tarafından sorgulanıp sorgulanmadığını ele aldık. Ee, yeni bir programda tekrar karşınızda olana kadar şimdilik hoşçakalın.